Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Paint the Town Red oynayacağız ve bu bölümde arkadaşlar 1726'ya döneceğiz. Yani oyuna yeni bir harita eklenmiş. Korsanların zamanına gidip onları çok fena dövmeye çalışacağız. Biliyorsunuz daha önce barda kapışmıştık. Disko'da dayak yemiştik. Bakalım bu bölümde gemideyiz abi. Nasıl olacak göreceğiz. Bu arada oyunu ilk kez izleyen arkadaşlara tekrar hatırlatmam gerekirse oyun tam anlamıyla bir adam dövme simülasyonu. Biraz sıkıntı. <laughs> Evet. Selamun aleyküm. Hayırlı işler kardeş. Satır mı satıyorsun? Okey. Sana bir fıkra anlatayım mı? Adamın biri varmış, satır başına gelmiş ölmüş. Yani kitap okurken. Tamam, anladım. <laughs> Hiç gülmedi abi. Selamünaleyküm, hayırdır, bir mevzum var kardeş. Ha? Bu ne abi? Oğlum yavaş iç lan, terbiyesiz. Evet, tamam, neyse şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Oğlum çıksana lan yukarı. Oha, bug'a girdi. Tamam. Evet, şöyle bir bakalım ne varmış buralarda abi. Evet, bildiğin gemide parti var ya. Hayırdır? Siz hayırdır kardeş? Selamun aleyküm. Mevzu mu var? Bu ne abi? Burası ne lan böyle? Oha! Abi içeride harbi mevzu var ha. Oğlum öyle bak, bacaklarını açarak oturma. Adamı hasta etme. Terbiyesiz. Oğlum herife çok pis daldım. Herife çok pis daldım. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Şurada bir dakika dur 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 dur. Bıçak görmüştüm. Bıçak. Oğlum bir dakika dur. Şunları salla. Evet tamam, güzel. Oğlum şşt, ne oluyor lan? Terbiyesiz. Hayırdır? Sen hayırdır? Kaç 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 kaç. Abi kaç. Oha. Oha, korsanların başı burada. Lan oğlum bir dakika dur dur dur. Tamam bir saniye. Tak diye geleceksin. Tak diye geleceksin. Kaç. Evet arkadaşlar, hayatta kalmamız lazım. Biraz enerjimiz gitti gibi ama sıkıntı yok. Of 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 of. Bir dakika, öküz gibi vuruyorsunuz. Öküz gibi vuruyorsunuz. Öküz gibi vuruyorsunuz. Var mı burada bir şeyler abi? Yalnız arkadaşlar korsan haritası hiç fena olmamış değil mi ya? Hoppa. Şimdi ne yapacağız? Oha! Oha! Patron geldi abi. Patron çıldırdı. Patron çıldırdı. Oğlum suya düşmemem lazım. Bir dakika dur. Kaç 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 kaç. Oha, kaç kişi geliyorlar? Öküz müsünüz oğlum siz? Der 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 der. Oğlum sen çok fena geliyorsun. Abi kaç. Öküz gibi vuruyorlar. Öküz gibi vuruyorlar. Öküz gibi vuruyorsunuz. Evet, ortadakini aldım. <laughs> <laughs> Oğlum çok iyi be. Dur bakayım. Hop. Ne haber taklitçiler? Oğlum gemiden gemiye atlarım. Gemiden gemiye atlarım. Sıkıntı yok. Oha, öküz gibi vurmayın. Dur. Abi şuradan kaçmam lazım. Şuradan kaçmam lazım. Yalnız enerjim çok az. Bunu yersek ne olur abi? Dur. Oha, öküz gibi vuruyorsun. Bir dakika dur. Oğlum siz ne ara geldiniz lan buraya? Abi korsanların başında katana mı var? Biliyorsunuz bardaki patronun elinde katana vardı. Bunlarda ne var bilmiyorum abi. Hoppa, şşt, koşma. <laughs> Evet, bakalım kaç kişi indirebileceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Of, of. Evet, bu da indi, tamam, çok güzel. Oğlum bu oyun beni çok geriyor ya. Bu oyun beni çok geriyor taklacılar. Ah, yapıştır. İşte bu güzel de. Şuradan ben kaçarım abi. Şuradan kaçarım. Yalnız enerjimizin hali ne öyle arkadaşlar? Of be, taklaya geldim. Abi çok fena taklaya geldim. Replay diyorum abi, tamam. Bu sefer çok kızdım abi. Terbiyesiz. Şekil yapma bana. Uyuz oldum sana. Terbiyesizler. Çekilin oğlum şuradan. Hoppa, şunu kap. Tamam tamam tamam. Şu an millet birbirine girsin abi, tamam mı? Kavgada 10'da 9, erkekliğin 10'da 9'u kaçmaktır. Sıkıntı yok. Yalnız ben şöyle atlayacağım. Suya düşersem taklaya gelebilirim. Evet, küreği aldık. Güzel. Nereye gidiyoruz? <laughs> Çok iyiydi be. O çok iyiydi. Oğlum yapıştır. Taklaya geleceksiniz. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oha, öküz gibi vuruyorsunuz. Öküz gibi vuruyorsunuz. Öküz gibi vuruyorsunuz oğlum. Abi burası nereye gidiyor bir bakalım. Yalnız burada da elemanlar çok fena Fukushima yapıyorlar. Dur bakayım. Of be, tam kafaya. Headshot. Güzel. Güzel. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Oğlum kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, çok iyiyiz. Arkadaşlar şu küreği tekrar bir alalım. Hoppa. <laughs> Çok iyi. Şimdi biz bunları teker teker indireceğiz de. Patron çıldırdı abi yine. Patron geliyor. Oğlum kürek geçiyor lan duvarın içinden. Hoppa. Dur. Dur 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 dur. Hoppa. Güzel. Güzel güzel güzel. Tamam, sıkıntı yok. Buraya gitme. Buraya gitme. Buraya gitme. Arkadaşlar bir şekilde olayı çevirmemiz lazım. Bıçak. Tamam, bunu da kullan. Oğlum. Namık, Osman. Çekilin şuradan oğlum. Çekil şuradan. Terbiyesiz. Evet. Şu an. Oha. Oha. Oğlum patron aşağıda değil miydi? Patron aşağıda değil miydi oğlum? Kaç tane patron var? Kaç tane patron var? Dur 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 dur. Oğlum dur, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadaşlar kaçmayı başardık.
Evet, bu arada müzik bayağı bir gaza getiriyor. Hoppa lan lan lan. Abi kürek mi bu? Lan kürek yok. Bir saniye. Baba akü yok. Oğlum yapıştır. Evet. Taklaya gireceksin. Abi çok güzel yapıştırdık be. Harikaydı bu. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Oğlum çekil şuradan. Çekilin şuradan. Yalnız enerjimiz çok fena düştü. Nereye geliyorsun lan sen terbiyesiz? <laughs> Oğlum yiyorsa teker teker gelin. Yiyorsa teker teker gelin. Güzel. Hepsini ben böyle teker teker alırsam arkadaşlar en sonda büyük patronu indirebilirim. Ki bu da gayet güzel olur. Oha, öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun. Oha. Abi bir dakika, patronu dövdüm. Harbiden yok lan, şapkası düşmüş. Dur. Abi. Dur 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 dur. Dur bakayım be. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Oha, öküz gibi vuruyorsunuz. Öküz gibi vuruyorsunuz. Oğlum. Bunları alamıyor muyuz? Bunlar ne ya? Bir dakika. Yerdekiler tamam, parçalanmış. Bu hiç iyi değil. Bu hiç iyi değil. Taklaya gireceksin. Dur kaç. Oğlum erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır, tamam mı? Sıkıntı yok. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Of! Lan bir dakika dur. Tamam. Arkadaşlar vurup kaçacağız. Vurup kaçacağız. Abi patron taklaya getirdi beni ya. Evet, son kez deniyorum. Son kez deniyorum taklacılar. Bir dakika şimdi. Öncelikle çevreye biz hiç bakmadık değil mi? Şöyle çevreye bir bakalım taklacılar. Selamun aleyküm. Bakayım abi. Bıçak var. Bıçak işimize yaramaz abi. Bir dakika, mınçıka falan vardı. Burada bir şeyler var mı abi? Biliyorsunuz bardaki masanın altında, yani bar haritasında böyle bir şey var. Oo, güzel. Şimdi bak kardeş, sana aynı espriyi bir daha yapacağım. Adamın biri kitap okuyormuş. Satır başına gelmiş, ölmüş. <laughs> Taklaya gireceksin. Oğlum kaç, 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 taklaya gireceksin. <laughs> Evet, esprisine gülünmeyen taklacı. Oha, o ne lan öyle? O ne lan öyle? Terbiyesiz. Dur, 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 dur. Kaç, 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 kaç. Oğlum sakın. Sakın. Şapkalı abi ne haber? Dur. Abi bu sefer enerjime bayağı dikkat edeceğim arkadaşlar. Hoppa. Dur. Evet. Of, güzel. Kafaya tam yapıştırdım. Yalnız ben de burada tribe giriyorum ya. Şşt, alo. Nereye lan? Terbiyesiz. Nereye lan? Oha. Dur dur dur. Kaç.
Abi ben patronun yanına hiç gitmeyeceğim. Şu an bunları indireceğim. Oğlum öyle surat yapmayın bana. Öyle surat yapmayın. Surat yapmayın bana. Surat yapmayın. Evet, bu sefer güzel gidiyoruz arkadaşlar. Enerjimiz bayağı güzel. Evet. Oğlum sandalyeyle mi geliyorsun? Terbiyesiz. Oha, öküz gibi vuruyorsunuz. Öküz gibi vuruyorsun. <laughs> Süper. Tamam, bu iki eleman kapışıyorlar orada. Tamam, adil bir kapışma. Teke tek yalnız. Benimki ne böyle abi? Bütün bar bana saldırıyor. Bütün gemiler bana geliyor. Bütün korsanlar beni taklaya getirmeye çalışıyor. Yalnız hepsini alacağız. Oha! Abi katliam var burada. Lan! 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 Bir dakika, çekil şuradan. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Öküz gibi vuruyorsunuz. Dur. Dur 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 dur. Enerji ne alemde abi? Selamün aleyküm. Aleyküm selam. <laughs> Çok iyi be. Dur, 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 dur. Alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu. Abi çok güzel. Shockwave ready. Tamam. Dur bakayım, dur, ne yapacağız? Dur. İşte bu. Aldınız mı boruyu oğlum? Dur. Sen de vurma bana. Sen de vurma. Sen de vurma. Bir dakika dur. Kaçıyorum. Evet, güzel. En azından Shockwave olayını yaptık arkadaşlar. Bu da bizim için gayet güzel bir şey. Of, tam kafaya. Headshot. Headshot. Abi şuradan zıpla. Tamam, çok iyi. Harika gidiyoruz. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Güzel yedi lan kafaya. Harbiden güzel yedi. Dur bakayım, dur, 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 dur. Alacaksın burayı. Alacaksın burayı. Lan oğlum dur. Dur. Terbiyesizlik yap. Of be. Arkadaşlar çok fena taklaya geldim ya. Oğlum çok fena dövdüler beni ya. Taklacıyı çok fena patakladılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haritayı aranızda oynamış olanlar varsa mutlaka bana bu çevredeki gizli silahları falan yorum kısmında yazsınlar. Ben direkt bir sonraki bölüm sizin önerilerinize göre devam ederim. Oyun her zamanki gibi keyifli, bu yeni haritada güzel olmuş arkadaşlar. Yakın bir zamanda bu oyuna multiplayer gelecek diye biliyorum. Multisi gelirse harbiden daha da efsane olur ve bizim diğer taklitçilerle birlikte oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Tadımlık, böyle eğlencelik bir video oldu arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.